Tarım ve Orman Çalışanları Birliği Sendikası TOÇ Bir Sen olarak kamu iktisadi teşebbüslerinde görev yapan kamu görevlilerimizin haklı taleplerini kazanıma dönüştürdük. KİT'lerde görev yapan mimar, mühendis ve veteriner hekimlerin ek ödemelerinin 12 puan artırılmasını, müdür ünvanlı idarecilerin özel hizmet tazminatlarında 20 puan artış yapılmasını, sivil savunma uzmanlarının özel hizmet tazminatlarında, koruma ve güvenlik görevlilerinin ek ödemelerinde 5 puan artış olmasını sağladık. KİT'lerde kıdem ücretinin belirlenmesinde kıdem yılı uygulamasında yıl ibaresi yerine 60, 120, 180 ve 240 ayı tamamlama şeklinde ay uygulamasıyla konut kira bedellerinin %85'inin tahsil edilmesine devam edilmesini sağladık. Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü'nde hafta sonu çalışmalarında yeni düzenlemeye gidilmesini sağlayarak nöbetçi memur uygulamasını kaldırdık. TİGEM'le Et ve Süt Kurumu'nda görev yapan personelin giyim yardımı almasını, sözleşmeli personelin yemek yardımından faydalanabilmesini, Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü, Toprak Mahsulleri Ofisi ve Et ve Süt Kurumu'nda arazi, şantiye, inşaat, baraj, park, bahçe, maden, açık alanlarda kurulu tarım hayvancılık uygulama birimleri ve yol gibi açık çalışma mahallerinde fiilen çalışan teknik personelin 3 ayda bir ilave ücret alabilmesini ve görevde yükselme ve ünvan değişikliği sınavları açtırarak bu kurumlarda görev yapan kamu personelinin yeni ünvanlarına kavuşmasını sağladık. Toprak Mahsulleri Ofisi, Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü, Atatürk Orman Çiftliği, Et ve Süt Kurumu personeline ayda brüt 335 TL'ye, yılda ise 2340 TL'ye kadar fazla mesai ücreti ödenebilmesini sağladık. Güveni güce, alın terini kazanıma dönüştüren sendika TOÇ Bir Sen olarak mücadele etmeye, kazanmaya devam edeceğiz.